Evet arkadaşlar, ailemiz 8 abone oldu. Size çok teşekkür ederim. Duyurumuz var. Yani yarın canlı yayın yapabilirim. Yani yapabiliriz. Direkt söyleyeyim. Ama siz yani şu an hayret ediyorum arkadaşlar. 9 aboneden bayağı bir aşağı indik. Ama tekrar yaptık. <laughs> Arkadaşlar, ilk videomuz aslında ikinci ama ben ilk videoyu silmek zorunda kaldım. 62 görüntülenme. İkinci videomuz 32 görüntülenme. Üçüncü videomuz 27 görüntülenme. Dördüncü videomuz gene 24. Piggy tabii ki de 31. Arsenal keyfi birinci oldu. 52. Roblox'ta başlangıcı da yaptım yanlışlıkla ama normal bu Arsenal arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Flamingo T oyununu oynamıştık. 66 görüntülenme, bu 46 görüntülenme. Bu zaten boş, bunu söylemeyeceğim. Kurtuluş Savaşı Coffin'den. Öf, 175 kişi izledi. Arkadaşlar teşekkür ederim. Bunu da 34 kişi izlemiş. Lütfen şuna biraz daha odak verelim. Çünkü bizim en çok emek verdiğimiz videolardan birisi. Bunun adına boş verin. Adı boş verin. Neyse, 27 görüntülenme olmuş. 7 mi? Tamam, bunu boş verin zaten. Bu 7. 15. 24. Arkadaşlar şu hoşuma gitmedi. Yani 21 dakika yapmışım yani. 13. Bu da hoşuma gitmedi. Bu iyi. Uygun. 15'i kesin uygundur da. Arkadaşlar şu ikisini boş verin. Silmeyi unuttum. Asılı bu. Aslı. Yani 8 aboneyiz ya. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? 8 abone. 8 abone. Arkadaşlar yok artık. Ben inanamıyorum. Sonunda emeklerimizin karşılığını aldık. Yani ağlayacağım. Ağlayacağım. Baksanıza. Arkadaşlar emeğimizin karşılığını verdiniz. Çok teşekkür ederim size. Bir dakika, ben ekranı geri getireceğim. Siz merak etmeyin. Arkadaşlar emeğimizin karşılığını verdiniz ya.
Şu an İrem, ben, Kemo. Ha, hepimiz mutlu olmuşuzdur. İrem'in daha haberi yok. O da zaten görür bu videoyu büyük ihtimalle. Yani arkadaşlar ya, size ne kadar teşekkür etsem azdır. Yani buradan bile 3 dakikalık video çıkardım ya, o bile bana yetti. Arkadaşlar yani ne bileyim yani. Şu an duygulandım. Arkadaşlar gözümden yaş geliyor. Bakın üçümüz size ne kadar teşekkür etsek az. Siz bize bundan daha fazla kazandırabilirseniz, yani siz 8 aboneden daha fazla abone olun. Yani izleyenlerin çoğu abone değil. Abone olsanız çoktan 100'ün üstüne çıkmıştık 100 abonenin. Bakın yani kanıtı var. Kanıtı var. Bakın arkadaşlar 175 görüntülenme. 100 aboneye geçmiştik yani onlar o yani abone olsaydınız bunu izleyenlere diyorum. Bu arada bunu ben yapmadım. Kemo yaptı. Ama bence güzel. Kim dislike attı? Arkadaşlar kim dislike attı? Neyse canınız sağ olsun. Canınız sağ olsun. Size çok teşekkür ederim. Ağlayacağım. Gözümden yaş geldi. Gözümden yaş geldi. Bu videoyu ben nasıl 14 dakikada bir 14 dakika 1 saniye yaptım. Neyse arkadaşlar ben şimdi hemen bunu atıyorum. Abi. Yemin ediyorum ağlayacağım ya. İlk kral varsın. Abi neyse. Ben daha çok konuşmadan konuşmayayım yoksa ağlayacağım arkadaşlar. Size çok teşekkür ederim. Hemen ben bunu atıp gidiyorum.